Sizin de çocukken oynayıp şu an düşündüğünüzde harika oyundu ya dediğiniz oyunlar var mı? Eminim çoğunuzda vardır. Ben de geçen gün Transformers serisini baştan izledikten sonra aa bu filmin bir de oyunu vardı efsaneydi ya dedim kendi kendime. Ve sonra bu oyunu oynayıp nostalji yaşamak istedim. Peki bu oyun gerçekten efsane bir oyun mu yoksa sadece nostaljiden dolayı aklımda yer edinmiş bir oyun mu? Gelin sizlere anlatayım. Selam, ben Crisby. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Oyundan önce filmleri tekrar baştan izlediğim için kısaca filmlere değinmek istiyorum. Transformers filmlerini seviyorum. Benim için arabaya dönüşen robotların kavgasını izlemek keyif veriyor. Yıllar önce de keyif alıyorum. Şu anda izlerken hala keyif alıyorum. Peki hangi film daha iyi diye soracak olursanız kesinlikle birinci ve üçüncü filmi seçerim. Bence serinin en iyi filmleri bunlar. Nedenlerini merak ediyorsanız çok basit. Birinci filmde Megan Fox var. Bence gayet yeterli bir neden. Kim Megan Fox'u sevmez ki? Üçüncü filmde de bol bol patlama var. Şimdi gelip bana üçüncü film kötüydü, ikinin hikayesi daha iyiydi diyebilirsiniz. Evet, haklı olabilirsiniz. İkinci film daha oturaklı bir film. Ama ben bu filmde ne mantık ne de hikaye arıyorum. Ben bu filmde robot dövüşü istiyorum. Transformers benim için her zaman açıp kafa dağıtmak için izlediğim bir film serisiydi. Bunun üstüne hiçbir zaman çıkamadı. İkinci film de güzel bu arada. Sakın ikinci filme kötü dediğimi falan düşünmeyin. Evet, orada da Megan Fox var biliyorum. Ama beni en çok birinci filmiyle büyülemişti kendisi. Üçüncü filmde de olmaması bayağı bir sinirimi bozmuştu. Filmleri bir sıraya sokmam gerekirse birinci sıraya ilk film, ikinci sıraya üçüncü film, üçüncü sıraya ikinci film ve sonrasında sırasıyla Bumblebee, Kayıp Çağ, Son Şövalye, sonuncusu olarak da Rise of the Beast'i koyarım. Transformers filmlerinde bol bol patlamalı sahneler dışında en çok sevdiğim şey ise Bumblebee'ydi. Evet, Bumblebee'yi çok seviyorum. Çoğu arkadaşım Optimus derken ben Bumblebee diyordum. Kendisi bence serideki en sempatik robotlardan biri. Tamam, bu kadar film ve robot sohbeti yeter. Şimdi ise gelin birinci filmin oyunu ne kadar iyi ne kadar kötü bakalım. Öncelikle oyunda başlarken bizlere iki seçenek sunuluyor. Ya Autobot ol ya da Decepticon. Eğer Autobot kısmını seçerseniz filmin olay örgüsünün bir kısmını deneyim etmiş oluyorsunuz. Ama eğer Decepticonları seçerseniz alternatif bir hikayeyle karşılaşıyorsunuz. Ha, çok büyük bir hikaye beklemeyin. Film oyunu işte, öyle takmaya değer bir hikaye falan yok. Ara sahneler de pek iyi durmuyor bence. Grafiklerinin iki bin yedi senesine göre kötü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O sene bir sürü göze güzel gözüken oyun varken Transformers cidden çok kötü duruyor. Zaten bunun da en büyük sebebi film oyunu olması. Ucuza yapalım, oyun satsın, para kaldıralım kafası işte. Her neyse, konudan çok sapmayalım. Oynanış kısmına gelirsek oyunda kaos yaratmak keyifli. Özellikle birçok karakterle oynayabildiğimiz için farklı araçlar ve farklı silahlar kullanmak eğlenceli. Araç sürüşü ve fizikler ise bir tık tırt. Ama onun dışında oynanış dediğim gibi keyifli. Savaşırken önümüzden geçen araçları, direkleri, ağaçları alıp fırlatmak veya elimize saldırmak da oynanışı çeşitlendirdiği için güzel. Oynanışı övsem de bu durumu bozan bir kısım var. Berbat görevler. Oyunun görevleri hep benzer şekilde ilerliyor. Alanı koru, robotları yok et, robotlar kaçmadan yetiş. Bu döngü her zaman tekrar ettiği için oyun bir süreden sonra sıkıyor. Özellikle Autobot kısmı bitip hadi bir de Decepticon kısmına bakayım, oradaki robotlarla oynayayım derseniz Kolay gelsin. Çünkü Decepticon kısmı biraz daha zor geldi bana. Üstüne alternatif hikaye olduğu için Autobot olup Decepticon dövmek yerine sadece farklı alanda yine aynı ufak tefek değişiklik olan boss savaşları bizleri karşılıyor. Ve bu da biraz canımı sıktı. Düşman çeşitliliği de çok ama çok az. Ve neredeyse çoğu bölümde süreye karşı yarıştığımız için bu durum çok sinirimi bozdu. Aslında bu süre işi olmasa oyun daha kısa zamanda biterdi. Süreyi koymaları oyunu zorlaştırdığı için oyunun bitme süresi de gereksiz yere uzamış oluyor. Oyunun açık dünyasında yapılacak pek bir şey yok. Yan görev hiç yok ama açık dünyada challenge'lara katılabiliyorsunuz. Fakat bu challenge'lara katılmanız için açık dünyada gezerken küp toplamanız lazım. Evet, bu da oyunun süresini daha da uzatıyor. Peki challenge'lar size ne veriyor? Sadece bonus içerik. Bu bonus içerikler kısmında ise filmden kareler, oyuncakların fotoğrafları falan bulunuyor. Tek güzel şey bu bonus kısmından farklı robot görünümleri elde edebiliyorsunuz. Bunlara rağmen oyundan keyif aldım mı yoksa çok kötü bir oyun muydu diye soracak olursanız arkadaşlar ben eğlendim. Yani belli bir kısma kadar keyif aldım. Sevdiğim robotları yönetip savaşmak eğlenceliydi. Her ne kadar görevler kötü olsa bile. Autobot kısmını bitirdikten sonra Decepticon kısmına geçince ise sıkıldım. Hatta oyundan bayağı bir soğudum. Tabi arada yaşadığım bug'ları da sayarsak o içimdeki nostalji yok olmuş oldu. Eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız sadece tek bir ırk seçin. Autobot oynadıktan sonra Decepticon'la uğraşmayın. Çünkü sıkılırsınız, bunalırsınız. Bu yüzden yapmayın. Alın istediğiniz ırkı, belli bir süre kadar oynayın ve kapatın. Bu oyun bitirmeye değmez. Her ne kadar aklımda iyi bir oyun olarak kalsa da pek iyi değilmiş. İlk oyuna başladığımda o nostaljinin verdiği keyfi aldım fakat sonrasında bunu aldım. Bu oyun gerçekten vaktimi çaldı. Bu yüzden sessiz olun, nostaljiye çok kapılmayın. Oyunu bitirmeye çalışmayın, indirip bakın, keyfinizi alın ve silin. Tamam, sanırım oyunu çok gömdüm ve evet bir tık gömülmeyi hak ediyor. Öveceğim son bir kısım var, o kısımda tek düzgün Transformers film oyunu olması. Bakın film oyunu diyorum, diğer filmlerden ayrı çıkan oyunları saymıyorum. Film oyunları arasında en iyi oyun bu. Ve oynayabileceğiniz tek açık dünya Transformers oyunu da bu, haberiniz olsun. Kısaca bu oyun benim için bir tık hayal kırıklığı oldu. Pekala, diyeceklerim bu kadardı. Beni buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunla kalın.